Gerçek aşk ne kardeş, ne aile, ne arkadaş hiçbir şey dinlemez. Sana bunu kanıtlayacağım. Bundan sonra her şeye hazırlıklı ol. Karşında ne eski Selim ne de aşk sandığın o safsatalar olacak. Aşk nasılmış, nasıl yaşanırmış, nelerin üstesinden gelirmiş. Hepsini sana tek tek öğreteceğim. Tek tek. Evet.
Bunlar ne biliyor musun? Senin eşyaların. Atamadım. Belki sen atarsın.
Anne, seni anlamıyorum gerçekten biliyor musun? Cennet'le beraber olmamı istemiyordun. Şu an senin zaferini kutluyor olman gerekiyor. Niye üzgünsün?
Oğlum, ben senin iyi olmanı istiyorum. Ama sen üzgünsün. Sen hem iyi olur, hem mutlu olursan işte o benim zaferim olur.
Sana bazen çok kızıyorum.
Ne zamanlarmış o bazenler.
Haklı çıktığın zamanlar. Ver bakayım ne varmış, ver.
Bak.
Bunu hayal meyal hatırlıyorum biliyor musun?
Bunu sen balkondan düşürdüğünde kırılmıştı bu. Peki sen bunu hatırlıyor musun Selim?
Anne at şunu Allah aşkına, bu ne ya? At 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 hemen.
Selim, ne yapmayı düşünüyorsun cennet konusunda?
Bazen kötülüğün karşısında iyi olmak yetmiyor.
Ne demek şimdi o?
Görürsün yakın zamanda.